Arkadaşlar merhabalar. TYT, AYT Geometri Konu Anlatım Kampımızın ilk ders videosuyla başlıyoruz. Demin veya hani eğer bu videoya ön giriş yaptıysam ya da ayrı bir video yaptıysam ilk önce kitaptan bahsettim, anlattım, neler yapacağız konuştuk. Ama şimdi ders zamanı. Hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Açı kavramıyla başlayacağız arkadaşlar. Ve açı kavramıyla ilgili şunu söylemem lazım. Aslında ilkokulda, ortaokulda, hatta ortaokul diyelim, ilkokul demeyeyim ama geometriye giriş yaparken belli kavramlar söyleniyor. Şimdi biz liseye geldiğimiz zaman da böyle bodoslama açıyla başlıyoruz. Ancak belli kavramları bence bir daha bir üstünden geçerek söylersem iyi olur. Birincisi nokta. Ortaokulda yanlış olsa da biraz zihninizde canlanması için söylenen ifade neydi? Kalemin kağıtta bıraktığı iz. Tabii ki noktanın böyle bir tanımı yok. Geometride en azından böyle bir tanımı yok. Belki Türkçedeki tanımını düşünün. Hani nokta dediğimiz zaman Türkçe'de ne karşılık söyleniyor? Ama geometride arkadaşlar nokta tanımsız. Hatta boyutsuz. E peki o zaman tanımsız olan bir şey bizim nasıl işimize yarıyor? Geometrinin başlangıcını noktayla yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar doğru oluştururken, doğru parçası oluştururken nelere ihtiyacımız var? Noktalara ihtiyacımız var. O zaman geometride noktaya tanımsız, boyutsuz diyebiliriz ama çok önemli bir işlevi var. Geometrinin başlamasını sağlayan unsur. Biz buna unsur diyelim, öge diyelim, ne derseniz deyin. Ama en nihayetinde nokta geometrinin başlangıcı olacak. Sonrasında arkadaşlar iki tane noktayı birleştirdiğimiz zaman bir A noktası ve B noktasını birleştirdiğimiz zaman artık bir boyut kazanıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir çizgi. Değil mi? Ortaokulda çizgi diyoruz buna ya da normal hayatımızda çizgi diyoruz. Ama diğer taraftan da buna ne diyoruz geometride? Doğru parçası A ve B, başlangıcı A bitişi B ya da başlangıcı B bitişi A olan sınırlandırılmış böyle bir çizgi bizim için doğru parçası olacak ve bunun uzunluğu artık ölçülebilir. Örnek buna 4 birim, atıyorum işte 0.6 birim gibi uzunluğunu ölçebileceğiz. Ancak burada kalınlık kavramı yok. Şimdi tabii ki kalemi arkadaşlar şöyle aldığınız zaman bu daha kalın, işte böyle yaptığınız zaman daha kalın ama doğru yine aynı zamanda noktalardan oluştuğu için, noktaların da boyutu olmadığı için doğal olarak sadece neyden oluşacak? Bir uzunluğu var doğru parçasının. Tek boyutludur, bunu da belirteyim. Nokta boyutsuz, doğru tek boyutlu, bir boyutlu arkadaşlar uzunluğu hesaplanabilir. Doğru parçası daha doğrusu. Şimdi doğru parçamız bu ve bunun geometride gösterimi şudur.
İki tane köşeli parantez A ve B, gördüğünüz gibi A'da başladık, B'de bitti ya da B'de başladık, A'da bitti. Bu şekilde uzunluğu ölçülebilir yeni bir unsurumuz doğdu. Ve şunu da söyleriz, bir doğru parçasını oluşturmak için en az iki tane noktaya ihtiyacım var. Bakın bir A noktası, bir B noktası. Böyle iki tane noktayı birleştirdiğim zaman işte size doğru parçası. Diğer taraftan burada tabii ki üzerinde sonsuz tane noktanın olduğunu görüyoruz. Örnek aynı doğrultuda A, B, C noktalarını birleştirsek işte size yine bir doğru parçası. O yüzden en az iki tane ihtiyacımız var ama en nihayetinde burada şöyle bir AC doğru parçası ya da üsttekindeki gibi olursa AB doğru parçası diye söyleriz. Şimdi gelelim diğer bir kavramımıza. A'da başladık diyelim. B'den de geçtik, yolumuza devam ettik. Böyle tek bir yön üzerine sonsuza kadar gittik. Bu ne olacak arkadaşlar? A'dan başladık, B'den geçtik ama sonsuza kadar devam ettik. İşte size bunun adı da AB ışını. Köşeli parantez burada olduğu için A'dan başladığımızı anlıyoruz. Eğer görüntüyü görmesek ve bu şekilde gösterdiğimiz zaman B'den de geçtiğini söylüyoruz. Tersinden şöyle bir şey yapsak, bir C noktasından başlasak, D'ye gitsek böyle bir yönde sorun değil. Tek yönlü bakın sonsuza doğru gidiyoruz. Uzunluğu bunun tabii ki ölçülemez olacak. İşte başlangıcı C bunun da o zaman CD ışını diyeceğiz arkadaşlar bu kavramımıza. Gelelim diğer bir unsurumuza, F noktası ve E noktası olsun. Farklı harfler kullanayım. Böyle geldik, ikisinden de geçiyorum ve iki yönde de sonsuza kadar ilerliyorum. Yine boyunu ölçemeyecek durumdayız. İşte arkadaşlar buna da ne diyoruz? Doğru ve FE. Bakın sınırladığımız zaman köşeli parantezler ekliyoruz. Doğru parçasında ikisine de. Işında sadece bir tarafa, artık doğruda ne oldu? Hiçbir yere köşeli parantez eklemeden arkadaşlar bu mevzuyu böyle halletmiş oluyoruz. İşte biz geometride arkadaşlar doğru parçası birincisi, sonrasında ışın ve doğruyu oldukça fazla kullanacağız. Bundan sonra burada da gösterdiğim üzere doğru parçası ilk köşeli parantez, ışın tek köşeli ve doğru ikisinde de böyle parantez olmayan görüntümüz bize anlatıyor. Bundan sonra sorularda geldiğinde, şekillerde geldiğinde hangisinin doğru, hangisinin doğru parçası, hangisinin de ışın olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman şimdi gerçek manada YKS geometrisine geldiğimiz vakit açı için ne diyeceğiz? İki tane ışının birleşimi bize açıyı verecek arkadaşlar. Bakın B, başlangıcı B noktası olan BA ışını. Sonrasında başlangıcı B olan BC ışını birleştirdik. İşte size açı.
Ne diyeceğiz? ABC. Bakın bu şekilde üzerine de bir şapka koyuyoruz. İşte size ABC açısı bu iki ışının birleşimiyle oluşan görüntümüz. Biz bunun ölçüsünü de bulacağız arkadaşlar. Bu açının gördüğünüz gibi şu alfa, buradaki ölçülebilir görüntümüz bizim için de neyi olacak? ABC açısının ölçüsü, sayısal karşılığı, örnek olarak diyeceğiz ki ya burası 50 derecedir. Diyeceğiz işte burası bak 45 derecedir, 40 derecedir. İşte arkadaşlar bunun karşılığında da M harfiyle buraya gösteriyoruz. MABC dediğimiz zaman da ABC açısının ölçüsünü anlıyoruz. Peki hocam ABC yerine CBA desek de olur mu? Evet olur. Peki hocam bunun yerine gidip CAB desek olur mu? Hayır. Çünkü arkadaşlar burada ortadaki şu harf bize açının ölçüldüğü kısmı, yani burada açıyı ölçeceğimiz görüntüdeki köşe kesinlikle bunların ortasında yer almalı. Bir nevi ne yapıyoruz aslında biliyor musunuz? A'dan başlıyoruz, B'ye uğruyoruz, C'ye gidiyormuşuz gibi düşünün. Ya da C'den başlıyoruz, B'ye uğruyoruz, A'ya gidiyormuşuz gibi düşünün bir yol üzerinde. Dolayısıyla tam köşe bizim için ortada yer almalı, tamam mı? Doğal olarak arkadaşlar CBA tamamdır, ABC tamamdır ama CAB değildir ya da BAC değildir, aman. Hangisi ortadaysa işte biz oradaki açıyı ölçüyor oluyoruz arkadaşlar. Hemen şunu da söyleyeyim. Trigonometride göreceksiniz. Tabii trigonometri görecekler olanlar için söylüyorum. Yönlü açı kavramı var. Bak burada yönlü açı değil. Yönlü açı ne demek biliyor musunuz? Mesela A'dan geldik böyle C'ye. Bunun okunuşu ne olur biliyor musunuz? A'dan geldik C'ye şeklinde olursa o zaman bu açı ABC olur. CAB olmaz. Yön önemlidir bana yönlü açı verirse. C'den geldim böyle A'ya doğru gittim. O zaman nasıl okuyacağız? CBA açısı diye okuyacağız. Biz geometride tabii ki yönlü açılarla ilgilenmeyeceğiz trigonometri dersinde değilsek. O yüzden arkadaşlar bu kısmı söyleyeyim. Yön kavramında size muhakkak böyle oku vermek zorunda ya da anlatmak zorunda. Onun haricinde bu ABC ya da CBA diye okunabilir. Hiçbir şekilde sorun yok. İşte açımız bu arkadaşlar. O zaman bakalım şimdi özel açı bilgilerimize. Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı ve tam açı ile ilgileneceğiz. Nedir bu? Belki daha öncesinde duymuşsunuzdur ama konuşalım. Açıları ölçerken eğer bir açı sıfırdan büyük ancak 90 dereceden küçükse ne söyleyeceğiz? Tabii ki bu açı dar açıdır. Hemen bir örnek vermek gerekirse 10 derece, 20 derece, 40 derece, 50 derece, 0.01 derece, 1 derece, 2 derece, 89.9, yani yeter ki 0 ile 90 arasında olsun arkadaşlar, tamam mı? Bunlar bize dar açıyı veriyor. Bu arada şöyle bir şeyi de söyleyeyim. Derece göreceksiniz burada. Trigonometride malum radyan da kullanıyoruz ama geometride arkadaşlar Çoğu zaman daha kolay küçük parçalara bölündüğü için gerçekte aslında açıları ölçmek için biz radyan kullanırız. Hani matematikte radyan daha iyidir, güzeldir, hoştur. Ama ölçülebilirlik açısından ve sayısal olarak size daha kolaylık sunması açısından biz geometride ne tercih ediyoruz? Derece tercih ediyoruz. O yüzden radyanı geometri dersinde neredeyse hiç görmeyeceksiniz. Bu yüzden hep ne olacak? Burada derece sembolü olacak. Dolayısıyla 0 ile 90 derece arasında işte açılarımız dar açı. Sonra 90 derece meşhur açımız. Hatta bunun özel gösterimi var bak, dik açı. Dolayısıyla ne oluyor? 90 derecelik bir açının adı dik açı oluyor. Bu görüntü bizim hayatımızda o kadar yer teşkil ediyor ki en azından benim gibi futbolla çok ilgilenenler için. Ben küçükken anlamıyordum. Tabii ki nasıl anlayacağız küçükken? İşte vurdu gol oldu 90'dan. Şimdi çok kullanılmıyor ama tam 90'a vurdu diye söylediği o işte aslında topun tam 90 derece kesiştiği noktaya gitmesi. Hani bu tarz goller gerçekten güzel görünüyor. Hayatımızda da yer alıyor. Ya da işte dolaplarda sürekli şu tam bağlantı noktalarında bazen hatta böyle ne deniyor ona, menteşe mi? O tarz şeyler de bulunuyor. İşte arkadaşlar 90 dereceyi o yüzden biz hep böyle diklik sembolüyle gösteririz. Çoğu zaman hatta 90 derece demeyiz de böyle diklik sembolü olur, tamam mı? Daha sonrasındaki açımız ne? 90 ile 180 derece arası. 90.1 olur, 92 olur, 100 olur, 179.99 olur. Hiç fark etmez. Yeter ki 180'den küçük, 90'dan da büyük olsun. Bunlara geniş açı diyoruz. Şimdi bir de doğru açı kavramımız var. Ona bakalım. Şöyle size göstereyim bakın. Döndürerek de. Bakın bir doğru açı, bir doğru parçasını ele alalım. Hatta şöyle yapayım. A noktasında sabit olsun. Ben bunu aldım. Diyelim böyle döndürdüm, döndürdüm. Buraya geldiğim zaman ne olacak? 90 derece dönmüş olacağım. Döndürdüm, geldim. Deminki doğru parçası hizasına. Ne yaptım? İşte arkadaşlar böyle geldim. 180 derece döndüm. İşte bu açı doğrusal oluştuğu için, doğrusal olduğu için. Hatta şöyle söyleyebiliriz bak. Hocam harflendirerek de bir gösterir misiniz ya? Bak işte bu BAC açısı artık böyle olmuyor mu? Tamam. BAC açısına böyle deyince oluyor 50 derece. BAC açısına böyle deyince oluyor da BAC açısına böyle deyince mi olmayacak? Tabii ki olur. Dolayısıyla arkadaşlar 180 derece diye bir açı da vardır ve bu açının özel adı doğru açıdır. Sonra ne olur biliyor musunuz? İsimlendirilmeyen, genel adları olmayan. Bak B diyeyim, A diyeyim, C diyeyim. Geldim böyle BAC açısını buradan bu sefer yaptım. 180'den büyük.
180'den büyük açıların genel bir adı yok ama sınıflandırması yok. Yani 182 derece nedir hocam? 182 derecedir diyeceğiz. İşte 242 derece nedir hocam? 242 derece diyeceğiz. 180'den büyük olan açılarda ta 360'a kadar hepsinin adı özel ad. İşte 359 derece. Geniş mi, dar mı, dik mi, hangisi belli mi? Sadece onun adı 359 derece. Dolayısıyla arkadaşlar 180'den 360'a atlamamızı bir hata olarak görmeyin. Onların hepsini kendi adıyla adlandırdığımız için söylüyoruz. Ve son olarak başladığımız noktaya geri gelirsek ne oluyor? 360 derece dönmüş oluyoruz. O zaman arkadaşlar bunun adına da tam bir tur döndüğümüz manasında tam açı diyeceğiz. İşte açıların arkadaşlar genel adları. Burada Türkçe anlamında yanlış yapılan bir şeyi de söyleyeyim. Bazen belki hani siz de yaptığınızı mı bilmiyorum ama etrafında duyarsınız. İşte önceden iyi niyetli olan birisinin sonradan kötü niyetle dönmesi. Bu da ya gitti 180 derece döndü deriz. Aslında hani işte o zıt. Taban tabana zıt hale geldi. Bazen bunu nasıl yanlış kullanıyorlar? Sen de amma hani sıkıntılı çıktın. Eskiden iyiydin artık kötüsün. 360 derece döndün. Bu yanlış tabii ki, başladığın noktaya geri dönersen mantık hatası oluyor. O zaman aynı insan olman lazım. Doğal olarak arkadaşlar hani olumsuza gitti, zıttına gitti manasında kullanmak istiyorsanız 180 derece döndü bu da diyebilirsiniz. 360 derece dönmek Türkçe'de o yüzden başlangıça döneceğiniz için olumsuz bir anlam ifade etmeyecektir. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bu kadar muhabbetten sonra artık gelin bir soru bakalım. Bunlardan da mı soru yapacağız hocam? Ne gördük ki? Tabii ki yapacağız. Hemen bir bakın. Şunu söylemem lazım. Geometri özel. Matematikte VDD'lerde takip ettiyseniz beni, aldıysanız kitapları, videoları orada hep söylüyorum. Özel ders gibi. Ne yapacağınızı adım adım her şeyi anlatıyorum değil mi? Burada durdur, burada sen uğraş. Sonra normal anlatıyorum, beni dinle diyorum. Buralarda not et. Ama geometri özel ekstra bir de bir şey daha söyleyeceğim. Hemen hemen her soruyu önce sizin uğraşmanızı istiyorum. Çünkü arkadaşlar geometri hani klişe bir deyimle bazen yanlış düşünülen bir şey var ya, hani görme sanatıdır, görme iştir. Tabii ki öyle olmaz. O zaman yani çok az insanın geometri yapabiliyor olması lazım. Geometri öğrendiklerini uygulayabilme becerisi gerektiriyor. Evet, bu beceriyi kazanmak için de matematikten daha uzun süreli bir sabır gerekiyor. Daha fazla pratik gerekiyor. Matematik çok önemsendiği için evet çok çalışılıyor. Geometri biraz daha arka planda kalıyor. Bunu bir nebze anlıyorum. Ama öğrendikçe geometrinin aslında daha zevkli olduğunu birçok insandan duymuşsunuzdur. Ben de söyleyeyim. O yüzden soruya dönersek bundan sonraki sorularımızda özel ders şeklinde gidiyoruz. Ben özel ders verirken eskiden o şekilde yapıyordum. Önce muhakkak öğrenci uğraşır. Üzerine de ama benden dinler. Çünkü arkadaşlar geometri öğrenirken çok basit. Bunu bir kez daha vurguluyorum. Geometri öğrenirken basit olduğu için çok aldatıcı olur. Güzel gider sonra tökezlersin. Niye? Hep önemsemediğin, basit gördüğün yerlerden çok güzel sorular gelecek. Çünkü geometri matematik gibi Analitik hariç öyle detaylandırılabilir bir anlatımı yok. En bizim aman aman benzerlik alanlarda bile göreceksiniz. Asla matematiğin herhangi bir konusuna yetişmeyecek kadar kısa sürüyor. Dolayısıyla bir anda şunu diyorsun, aman ne var ya bunlar çok kolay konular. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen önce kendimiz uğraşıyoruz. Sonrasında yapsak bile benden dinliyoruz. Evet. Bu aslında biraz matematik içerikli de bir soru. Eşitsizlik yapacağız. Ölçüsü 2x eksi 10 derece olan açı dar açı ve ölçüsü 3x eksi 30 derece olan açı geniş açı olduğuna göre ifadelerinden hangileri olabilir? Bakalım şimdi. Bir kere dar açı ne demek? Hemen matematiğe dökelim işi. 2x eksi 10 derece küçüktür 90 derece büyüktür 0 derece. Eşitsizlik çözmeyi biliyor musun? Temel olarak biliyorsundur. Ben yine de hatırlatayım. X'i yalnız bırakmam lazım çünkü hedefim x'i bulmak. X'e dair yorum yapacağım. O zaman ne söylerim? Önce her iki tarafa 10'u ekle. Hepsini ekle hatta. 10 derece. 2x. Sonra 100 derece. Sonra 2'ye böl. 5 derece. X 50. Birinci versiyonu yaptık. Neymiş? X şu anki görüntüye bakarsak 5 ile 50 derece arasında. İkinciye gelelim. İkincide ne diyeceğiz? 3x eksi 30 da bir geniş açıymış. 180 dereceden küçük, 90 dereceden de büyük. O zaman her iki tarafa şimdi 30 ekle, hatta 3 tarafa da 3x böyle kaldı. Burası 210 oldu. 123'e böldük 40. Dereceleri unutursam takılmayın. Tamam, o kadar da her seferinde ona denk gelemem yani. 120 hani aa hocam dereceyi unuttunuz, onları idare edin. 40 x sonra ne geldi? 70 derece geldi. Hocam iki tane durum geldi. Tabii ki ne diyoruz? İsterseniz sayı doğrusunda da bir göstereyim. Dereceyi değil normal sayıları gösteriyorum bak. 5 sonra 50. 5 ile 50 arasında görünüyor x ilk çözüme bakarsak sadece. İkinci çözüme bakarsak 40 ile 70 arasında görünüyor. Bakın hem mavinin hem yeşilin tarandığı yer neresi geldi? İşte bu 40 ile 50 arası geldi. O zaman biz artık ne söyleyeceğiz? Onu da sola yazayım, hatta kırmızıyla yazayım. X arkadaşlar ikisinin kesişimi. Neden hocam kesişimi? Çünkü ikisini de sağlamak zorunda. Bu yüzden 40 ile 50 arasında geldi. Yapalım o zaman. 2x artı 10'u elde edeceğim. Ne yapacaksın? Önce 2 ile çarp her iki tarafı. 80, 2x, 100. Bak temelden gidiyoruz değil mi hakikaten? Sonra 10 dereceyi ekle her iki tarafa. 90 derece, 2x artı 10 ve 110 derece. O zaman arkadaşlar net bilgi. 2x artı 10 90'dan büyük, 110'dan da küçük. Bu hangi açı statüsüne giriyor? Geniş açı. Birinci öncülümüz doğruymuş. Gelelim ikinci öncüle. Şimdi ikinci öncüle bakıyoruz. Ne diyor? X'in alabileceği 9 farklı tam sayı değeri vardır. Evet. Son terim eksi ilk terim 40 ile 50 arasındaydı x. Bir de ikisi de dahil değilse 1 çıkarıyoruz arkadaşlar. Böylece kaç tane tam sayı değeri geldi? 9 tane tam sayı değeri geldi. Hatırlatma.
Hatırlatma. Matematikte A küçük eşit x küçük eşit b ise A ve B tam sayı olmak üzere ikisi de dahilse eşitliklerin, eşitsizliklerin uç tarafları ne yaparsınız? B eksi A artı 1 dersiniz. Eğer A ve B'den sadece biri dahilse B eksi A adet demektir. Eğer bu sorudaki gibi sınırlar dahil değilse B eksi A eksi 1, bu pratiği de hatırlatmış olayım ki uzun uzun tek tek saymanıza gerek yok. Bunu böyle söylemiş olalım. Bu bir sonuçtur. Hani teorem falan değildir. Uzun uzun tek tek sayıları saymak yerine bu eşit mi değil mi, dahil mi değil mi durumuna göre arkadaşlar ya b eksi a artı 1 ya b eksi a ya da b eksi a eksi 1 yaparız. Dolayısıyla bizim cevabımız 9 tane. O zaman ikinci öncül de doğru oldu. Son öncüle bakalım müsaadenizle. Neyse silmeyeyim. Şimdi not edin böylece. 4 bölü 3 x artı 20. Neydi x? Bir daha yazıyorum. 40 ve 50 arasında. O zaman önce 4 ile çarp 160. Sonra 3'e böl. 160 bölü 3. Ne yaptım? X'i 4 bölü 3 ile çarptım. Bak göstereyim hem. Sonra 50'yi 4 ile çarptım. 200 3'e böldüm. 200 bölü 3. Böyle yaptık. Şimdi ne yapacağız? 22 derece. 160 bölü 3 ne yapar? Yaklaşık olarak hemen bir hesaplayayım. 55 olsa 65 olur. 53 olsa 159 oluyor değil mi? O zaman bu neymiş? 53.33 diyeceğim uydurarak. 200 bölü 3 nedir? 67 olsa 201 olur. Bu da o zaman 66 oldu. 66 küsür oldu. Buna da atıyorum 66.33 diyelim. Şimdi 4 bölü 3x. Her iki tarafı 20 eklersem ne olur? 20 eklediğim zaman artık bu 73.33 oldu. 22 eklersem 75.33. 4 bölü 3x artı 22. Sonra buraya da 22 eklersek 88.33 oldu. Gördüğünüz gibi x 88.33'ten küçük. Daha doğrusu 4 bölü 3x artı 22 ama 75.33'ten de büyük. Peki bu arada bu iki sayı arasında, fosforladığım iki sayı arasında 90 derece diye bir açı var mı? Hayır. O zaman x 4 bölü 3 ile çarpıp 22 eklersek asla 90 dereceye eşit olamadı. Bu sayede doğru cevabımız 1 ve 2 gelmiş oldu. İşte böylece ilk sorumuzu yaptık.